Son zamanlarda denizlerde oldukça popüler olan bir tekneyi anlatacağız size. 6.80 Nauta'yı anlatacağız. İçi oldukça sürprizli. Bakalım bizi neler bekliyor. Şu anda Nauta 680'in arka havuzluğundayız. Gördüğünüz gibi burada U bir oturma koltuğu var. Aynı zamanda burası 8 kişiye kadar ağırlayabiliyor. Zaten ne kadar geniş olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki buradaki işlev sadece 8 kişi ağırlaması değil, göstermek istediğim bazı detaylar daha var. Öncelikle bir bakalım. Burada bizi saklama alanları karşılıyor gördüğünüz gibi. Burası sadece bir oturma grubu değil, çok işlevli bir yaşam alanı aynı zamanda. Nauta 680'in geniş bir ağırlama kapasitesi olduğu kadar konaklama olarak da güzel bir kapasite sunuyor. Örneğin şu anda bu arkamda görmüş olduğunuz alan bir yatağa dönüşebiliyor. Zaten kabini çok rahat bir şekilde 2 kişi kalabiliyorken 2 kişi de arka havuzlukta misafir edilebilir. Yani aslında Nauta 680 2+2 sistemiyle diğer emsallerinden ayrılan güzel bir tekne. Saklama alanlarını gösterdik ama burada güzel bir detay daha var. Teknenin elektronik alanlarına ulaşmak düşündüğünüz kadar zor değil. O da hemen oturduğunuz yerin altında yer alıyor. Burayı açtığınız zaman egzoz çıkışını, dümen hidroliğini ve aküleri hemen görebilirsiniz. Şimdi 680'in arka tarafına doğru geçerken bunun önce uğradığımız bir yer var. Burası 8 kişilik oturma grubunun hemen ortasında kalan bir masa. Gördüğünüz gibi oldukça şık ve ahşaptan yapılmış. Aynı zamanda açılabilir özelliğe de sahip. 4 kişilik ya da 8 kişilik olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca katlanabilmesi alanı verimli kullanmak açısından da oldukça iyi. Hemen ön tarafında kalan yerde de gördüğünüz gibi bardaklık için yer ayrılmış. Burada söylememiz gereken bir nokta daha var. Burası aynı zamanda motorun da yer aldığı kısım. 680'de içten takmalı veya dıştan takmalı olarak iki seçenek sunuluyor. Biz gördüğünüz gibi içten takmalı bir 680 içerisindeyiz şu anda. Az önce masa olarak gösterdiğimiz yerin hemen altında içten takmalı motoru görüyorsunuz. 680'de Yanmar motor kullanılıyor. 680'i içten veya dıştan takmalı olarak tercih edebilirsiniz ki gördüğünüz gibi biz şu anda içten takmalı bir modelin içerisindeyiz. Nauta'da Yanmar motorları kullanılıyor. Eğer içten takmalı bir model tercih ederseniz 57, 80 ve 110 beygir gücünü kullanabilirsiniz. Ama eğer ki dıştan takmalı bir motor gücü tercih ediyorsunuz, 115 ile 200 beygir arasındaki bir motor gücünü tercih edebilirsiniz. İçten takmalı motora geçtikten sonra nereye geldik? Kaptan kokpitine. Gördüğünüz gibi bizi ilk önce karşılayan şey klasik ve şık bir tasarım oluyor. Zaten teknenin en göz alıcı yerlerinden bir tanesi. Daha derine inmeden önce göstermek istediğim bir iki yer var. Öncelikle buradaki kokpitin elektroniğe ulaşmak istiyorsanız şurada görmüş olduğunuz bölmeden her türlü şekilde elektroniğe ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda kaptan koltuğunun altında kalan yerde de bir depolama alanı ayrılmış. Yine bunlar karşılıklı olmak üzere açıldığında çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor.
Nauta 680'in kokpitine biraz daha yakından bakalım. Öncelikle motoru start stop şeklinde anahtarsız çalıştırabilirsiniz.
Kokpitte bütün tankların göstergeleri ana ekran tarafından kontrol ediliyor. Peki kokpitte neler var? Tekneye dair ne öğrenebilirsiniz? Bir de buna bakalım. Kokpitte balık bulucu ekranı, aydınlatma grubu, müzik sistemi, baş pervane, joystick kumandası, sintine grubu, panellerin dijital ekranı, pusula, sabit telsiz, remote kontrol gaz kolu, yağ, hararet ve devir göstergeleri gibi tekneye dair bilmeniz gereken ne varsa hepsi elinizin altında. Bu teknolojik kokpiti şık bir dümen simidi tamamlıyor. Yani kokpit hem tasarımıyla hem de işleviyle ister amatör ister deneyimli olsun tüm kaptanların gönlünü kazanacağı kesin.
Şimdi geldik Nauta'nın mutfak kısmına. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi burada geniş bir mutfak tezgahı bizi karşılıyor. Mutfak tezgahı ile beraber depolama alanları da bir hayli geniş. Şöyle birkaç tanesine bakalım. Oldukça pratik, görmüş olduğunuz gibi bardak tutucularına kadar her şey düşünülmüş. Burada aynı zamanda tabii ki bir 90 litrelik buzdolabımız var. Yani kısacası burada her türlü yemeği yapabilirsiniz. Tüm kahve çay keyifleri için burada her şey düşünülmüş. Şimdi biraz da kabine doğru ilerleyelim. Bakalım orada neler var. Nauta 680'in kabin tarafındayız şimdi. Gördüğünüz gibi benden genişliği anlaşılıyordur diye tahmin ediyorum. İki kişilik bir yatak var arkamızda. Geniş yatağın sağ ve sol taraflarında günlük eşyalarınızı koyabileceğiniz raflar da ayrılmış. Aynı zamanda yatağın başına görmüş olduğunuz ışıklandırmalar da hem güzel bir konsept yaratıyor hem de aynı zamanda gece kullanmak için güzel bir işlev. Yatak odasını tamamlayan bir dolap görüyorsunuz şu anda. Üst tarafı istediğiniz eşyaları koyabileceğiniz önü korumalı bir alan. Alt tarafında da görmüş olduğunuz üzere günlük kıyafetleriniz ve eşyalarınız için farklı depolama alanları olarak kullanılan bir dolap var. Gardırobun tam karşısında bizi bir banyo ve tuvalet alanı karşılıyor. Gördüğünüz gibi tuvalet ve banyo için yapabileceğiniz hem geniş hem ferah bir alan sunulmuş. Şu anda ön güverte tarafındayız. Burada görmüş olduğunuz üzere 2-3 kişi çok rahatlıkla güneşlenebilir. Zaten güneş minderleri güneşlenirken de konforlu bir şekilde güneşlenmeniz için özenle yerleştirilmiş. Şimdi teknenin arka tarafında görmüş olduğunuz güneş panelleri var. Güneş panelleri 2 tane ve bir güneş paneli 205 wattla çalışıyor. Aynı zamanda monokristal özelliği sayesinde solar panellerden yararlanmanız için güneşin olmasına gerek yok. Işık da yeterli. Çünkü monokristal özelliği sayesinde güneş olmasa bile ışıktan gelen enerji solar enerji panelleri doldurmanızı ve teknenizde bütün ihtiyaçlarınızı karşılamanıza yeterli olacak kadar size enerji sağlayacaktır. Nauta Tersanesi'nden şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.